Padişah vezirine soruyor. Diyor ki ey vezirim söyle bakalım eğitim mi önemlidir karakter mi? Vezir de diyor ki karakter önemlidir ey hünkârım. Böyle deyince sözünü ispatlamak gayesinde olan padişah diyor ki bir tellal çağırtın ve sorun bakalım en iyi hayvan eğiticisi kimmiş? Geliyor efendim hayvan eğiticisine padişah diyor ki söyle bakalım bir kediyi tepsiyle sunum yapabilmek için kaç ayda eğitirsin? Hayvan eğiticisi de diyor ki 6 ayda eğitirim. Öyleyse eğit. 6 ay geçiyor efendim. Hayvan eğiticisini çağırıyor. Söyle bakalım diyor 6 ayın sonunda eğitebildin mi kediyi? Eğittim hünkârım diyor. Kedi elinde tepsiyle giriyor efendim. Sunum yapmak için giriyor içeriye. Geliyor sırasıyla herkese sunumu yapıyor. Vezire sıra gelince hükümdar biraz da böbürlenerek gördün mü vezir sen karakter demiştin ama eğitim de önemlidir. Vezir ağzını bile açmadan cebindeki hazır tuttuğu fareyi çıkarıyor, kedinin önüne atıyor. E tabi bunu gören kedi koşturuyor farenin peşine. Vezir dönüyor padişaha, hünkârım dememiş miydim karakter de önemlidir diye. Efendim eğitim seviyemiz ne olursa olsun içerisinde karakteri yoksa boştur. İçerisinde kıymet, hürmet, nimet yoksa vallahi boştur.